Köpekler arkadaşlar, köpekler kavga ediyordu. Ne yok? Köpeği ararken gördünüz, birden önümüzden çıktı arkadaşlar. Birden önümüzden çıktılar. Ha bozuldu kızım, hadi kaçın, hadi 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 gidin. Ha sağdan geliyor köpekler arkadaşlar. Buradan. Herkese selamlar değerli dostlar.
Aha Marduk.
He? Ha Marduk gelmiş. Şey nerede? Arkadaşlar köpekler yok. Ha Dino da burada. Köpekler yoktu arkadaşlar. 2 gündür ortada gelmişler de dişi yavru köpek yok.
Dağlığın yanında olmasın mı?
Nasıl?
Yok la, orada olsa çoktan gelir kapıya ya.
Aynen. Şey yok, dişi köpek yok. Bizim küçük dişi köpek yok. Hepsi bir yere gitmişlerdi. Bak ha bu burada. Diğeri de gelmiş.
Mokka!
Mokka yok ortada. Bunlar gitmişler dünden beri ortada yoklardı. Hepsi geldiler. O gelmeden şimdi gidip bir bakacağız. Neredeler diye ama.
Mokka!
Mokka! Ha, İnşallah bir şey olmamıştır ya. Hep beraber bunlar gitmişlerdi. Gündüz vakit hepsi geldi. Bunlar da yoktu ortada. Bu da yoktu, bu da yoktu. Dağlı da yoktu. En son bu geldi. Şimdi bunlar gelmiş. O öbürü yok. İnşallah bir şey olmamıştır. Bir bakacağız, gideceğiz aşağı doğru.
Hele gidelim. Belki aşağı köyde falan takılmıştır. Bunların peşine gelirken.
Bilmiyoruz ki ya.
Bunlar nereye götürdü bıraktı geldi köpeği.
Aa, işte baksana bunlara geldi. Av yok. Hani arkadaşlar aşağı doğru gidelim. Drone falan da aldık yanımıza ama. Bir bakalım sağa sola. Ha bu ikisi, üçüsü kalmışlar. Bak bu da geldi, diğeri de geldi. O şey yok. Dişeğinik yok, moka yok ortada. Oğlum nerede bıraktınız siz onu ya?
Şimdi kötü oldu işte.
Ha.
Bunlar yanında olsaydı onlar.
İşte aynen öyle.
Şimdi kötü oldu vallahi.
Ha. Ama ben dedim daha işte o ikisi gelir de o işte. Tam ne taraftan geldiler, nereden geldiler?
İnşallah buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Burası da böyle Boybey köyü. Şöyle buradan aşağı doğru gidiyoruz.
Öküz, öküz.
<laughs> Yani eskiden Boybey'di, şimdi yukarı çıktı köy diye geçiyor. Ve köpekler de buralarda. Bakacağız aşağılara falan. Bir şey var mı yok mu diye. Bakın bizim bu taraflar hep kar açmış. Bu tarafta fazla şey yok. Böyle su akıyor buradan. Şu Leylo da bir kendine gelse de. İnşallah bir şey olmamıştır ya. Gel Moka gel. Arkadaşlar suyu geçemiyor. <laughs> Şimdi köprüye doğru gidiyoruz. Ondan gelememiş. Bakın tam şurada.
Yok o amcamın köpeği değil mi? Yok.
Moka Moka. Ha, suyu geçemiyor. Kalmış orada. <laughs> Aferin kızım, aferin. Ya. Bu kadar mutlu olmayı düşünüyorum. Böyle bir milli piyango çıksa bu kadar mutlu olmam. Sevgi başka bir şey. Emanet başka bir şey. <laughs> Etrafta bana el emin derler. <laughs> Bir peygamber efendimize söylerlermiş, bir bana. Şimdi <laughs> eniştem de emanet konusunda çok şey. Gel! Suyu geçememiş ya.
Gel.
<laughs>
Gel kızım.
Ya sen neredesin? Nerede? Ha? Ya sen <laughs> neredesin? <laughs> Şaşırdı şaşırdı. Sen neredesin? Ha? Aha, arkadaşlarım burada bak. Annem burada. <laughs> İşte. Ha.
Koca öküz sana emanetti koca öküz. Ay işte. Ha şeyler kovalıyorlar. Arkadaşlar yaban keçileri çıktı herhalde, onları kovalıyorlar.
Keçiler, keçiler.
Ha. Arkadaşlar tam dibimizden çıktı karacalar iki tane. Önümüzden bu tarafa doğru köpekler koşuyorlar. Baya bir hareketli. Bakın bozoya bakın, önde gidiyor, inşallah bir şey olmaz. Burada biraz çekim şeyi, biraz drone'u yukarıya doğru kaldırıyorum ama bakalım nerede yakalayacağız. Göreceğiz, inşallah bir şey olmaz da kurtulur da koşarlar. Ya köpeği ararken gördünüz birden önümüzden çıktı arkadaşlar. Birden önümüzden çıktılar. Ha bozo orada, köpekler orada. Onlar öndeler, şu sırtı geçtiler, ben o tarafa doğru gideceğim. Kaçıp kurtulurlar. Onlar hızlı koşuyorlar. Köpekler de zarar vermesinler onlara. Şöyle şu köpekler de kalabalık. İki tane burada her zaman oluyor. Ama hiç tahmin etmedim. Bugün köpeği ararken direkt karşımıza çıkacağı hiç aklıma gelmedi. Bayağı aşağıdayım arkadaşlar. Bayağı aşağıdayım. Menzil de bayağı düşük yani. Drone biraz sinyal gidiyor geliyor. Ha, burada arkadaşlar. Buradan kapattı, buradalar. Şimdi sağdan köpekler bak, sağdan köpekler gelecek. Hadi kaçın kızım, hadi kaçın, hadi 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 gidin. Ha sağdan geliyor köpekler arkadaşlar. Buradan dön yukarı, dön yukarı. Ha duydu sesi, sesi duydular arkadaşlar. Sesi duydular. Gittiler, tamam. Köpekler de sağ taraftan. Arkadaşlar onlar aşağı doğru kaç indi. Aha. Buradan aşağı indi arkadaşlar. Dereden mesela indi. Burada bir şeyi tuttular. Bakın bir şey tuttular ama ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir yaklaşalım. Bir yaklaşalım. Arkadaşlar şöyle köpekler kavga ediyor. Köpekler arkadaşlar, köpekler kavga ediyor da ne o dövüş köpek herhalde. Kurt mu köpek mi bilemiyorum tam. Ya bizim arkadaşların böyle çıkıyorlar, onların köpeği mi köpeği mi kurt mu köpek mi tam çözemedim ama şöyle arkadaşlar bırakıp gideceğim. Bakayım ne köpek mi kurt mu anlamadım tam olarak da. Şöyle biraz yanaşalım yanaşalım yanaşalım. Köpek arkadaşlar, köpek hemen ha, bozu orada, onu kötü ettiler, bırakıp gidip hemen kurtarmam lazım arkadaşlar. Komşu köyün köpekleri zarar vermesin birbirine. Benim köpekler karabalık, onlar kaç tane bilmiyorum.
Tam olarak şimdi şey yapacağım. Bakın burada hızlı bir şekilde gidip bunu oradan almam lazım. Biz şey yapmasınlar, dokunmasınlar, yapmasınlar. Bıraktılar herhalde. Bu arada bıraktılar herhalde, bıraktılar. Yok, o tarafta devam ediyor. O tarafta devam ediyor herhalde. Yok. Bıraktılar. Bir gidip gitmem lazım. Hemen bakayım ne olup o bittiğini görmem lazım. Evet. Köpekleri ayırdım. Onları gönderdim. Orada sıkıştırmışlardı 3 tanesini. Ama biraz yara aldı o köpekler. Bunlar kalabalık da. Komşu köyün köpekleri arkadaşlarımızın. Yani ben öyle şeyleri sevmem. Ben de dedim ki kurt murt bir şeydir. Drone uçurduğumda koştu bunlar. Baktım da köpeklermiş, gittim çıkarttım, attım, ayırdım. Yani bu arada tabii oğlum çekemiyoruz arkadaşlar. Köpek de orada boğuşurken ben araya girip hemen de kamera olmuyor. Ayırdım onları, gönderdim. Kurtardık bunları. Onlar 3 taneydi. Bunlar kalabalıktı. Gerçi çoğu enik onlar. Ufaklar 3 tanesi ama olsun. Öyle şeyler bizim komşularımız onlardan. Komşu köyümüz. Öyle şeyleri sevmem yani. Gerek yok. Hadi. Hadi oğlum. Onlar olsa onlar da kurtarırlar yani öyle. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sonunda bir hırgürle karşılaştık. Gördünüz. Ben de sandım derede kurt murt bir şey, domuz sıkıştırdılar. Drone'u aşağıdan uçurdum. Baktım ki köpekler. Gel. Hadi. Hoşça kalın diyoruz.